Dik duramıyorum, öldüm. Sancılı gün rant alamıyorum. Gökyüzü masmavi ama ben gene siyahlığımdan kurtaramıyorum. Artık katlanamıyorum. Ekşi ruhum hiç tatlanamıyor mu? Her yeri gezdi bu kalp ama bir türlü senden gidip de saklanamıyorum. Kör talih. Ama bir kere kaçma dur, hadi gel bari. Sevgini kalbine bas, taş niyetine gönlüme gir. Bana gül bari, sana gül der. Bu da gündem. Bir de elleri ojeli ve gül narin. Bana dünden kalmadı tek bir şey. Güneş, ışık ve de sen dahi. Sen dahil her renk bana ölüm ve sıratımı anlatıyor. Baktığım her yüz sen gibi, papatyam aynada suratını andırıyor. İnan ki uzakta olsa da yüreğim sensizliğe baş kaldırıyor. Sessizliği gömdüm başucuma ama milleti gülünce kandırıyor. Ciddi misin? Bitmedi mi? Dur yerinde, bu boş dert. Kal yerinde ve kalkma, vur sen yeter ki be koş gel. Sevgi bir kuş.